Unutmak yok, affetmek yok, helalleşmek yok. Unutmak yok, affetmek yok, helalleşmek yok. Hatay bizim, memleket bizim. Hatay bizim, memleket bizim. Hatay bizim, memleket bizim. İnsanca yaşamak istiyoruz. İnsanca yaşamak istiyoruz.
Sesimi duyan var mı?
Sesimizi duyan var mı?
Sesimi duyan var mı?
Kaybettiklerimize verdiğimiz sözü unutmuyoruz. Unutmayacağız. Bizi enkaz altında bırakanları da bugün konteynerlara mahkum edenleri de tanıyoruz. Sorumlulardan hesap soracak, Hatay'ı yeniden kuracağız.
Depremin ikinci yılında unutmadığımızı, affetmediğimizi, helalleşmediğimizi bir kez daha haykırmak için alanlardayız.
Sevdiklerimizi tek başımıza enkazlardan çıkardıktan sonra yasımızı tutmadan adalet mücadelesine başladık. Hepimiz ilk aylarda apar topar müteahhitlerin yakalandığını, yakalanmayanların da kaçtıklarını duyduk. Ancak gelinen 2 yıl sonucunda bu müteahhitlerin sadece 189'u cezalandırıldı. Bizler hemen soruşturma aşamasını da başvurularımızı yaptık. Ancak ilk 8-9 ay bizleri oyaladılar. Sık sık savcılar değişti ve soruşturulmaması için elinden gelenler yapıldı. Adalet Bakanlığı bağımsız olan savcılara soruşturmanın nasıl yürütüleceğine dair evrak gönderdi ve yaklaşık bir yılın sonuna doğru yeni yeni davalarımız açıldı. Ancak bu sürede hiçbir kamu görevlisi yargılanmadı. Bu yüzden biz adalet mücadelesini bırakmıyoruz. Ancak desteklerinizi istiyoruz. Çünkü yolumuz uzun ve hesap vereceğimiz, bizlere hesap vermek zorunda olan suçlular, yetkililer var. Hesap verene kadar da bu mücadeleye devam edeceğiz. Çünkü kaybettiğimiz ailemize verdiğimiz sözümüz var. Bir daha bu acılar yaşanmasın diye, tekrardan sevdiklerimiz kaybolmasın diye, vefat etmesin diye, tekrardan 9 aylık bir bebek ölmesin diye bu mücadeleyi veriyoruz.